Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 9 Nisan Salı gününden sizlere sesleniyorum. Bugün Borsa İstanbul 100 Endeksi 0.59 yükselişle günü kapadı. Biliyorsunuz yarım gün açıktı Arefe günü olduğu için 9814.19 puanda Borsa İstanbul kapadı. Dolarda 0.51'lik bir yükseliş var, 32 lira 28 kuruşta. Euro'da ise 0.53'lük bir artışla 35 lira 6 kuruşta olduğunu görüyoruz. En sektörlerde durum ne? En sektörlerde varlık yönetimi, menkul kıymetler yatırım ortaklığı, ulaştırma, kağıt ve kağıt ürünleri ve inşaat artanlarda ilk 5'te, düşenlerde ise tasarruf finansman, finansal kiralama, mobilya ve dekorasyon, gıda perakendeciliği ve otomotiv var. En hisselerde bir yat, Alfas, Konya, Vesbe, Tav Holding artanlarda, düşenlerde Egean, Kayseri, Miatek, Reeder ve Otokar'ı görmekteyiz. Peki halka arzlarda durum neymiş? Entra'da tavan devam ediyor. Odin tekrar bir tavan yaptı. 9.95 arttı. Mogan 1.11'lik artışı var. Artemis Halı 9.95. Ova Makarna ise 1.97'lik artışla günü kapattılar. Evet arkadaşlar, yarın bayramın birinci günü, Ramazan bayramınız kutlu olsun hepinize. Bütün takip edenlere ve ailelerinin Ramazan bayramını kutluyorum. İnşallah sevdiklerinizle, küçüklerinizle, büyüklerinizle birlikte bir bayram geçirirsiniz. Etrafınızdakilerin kıymetini bilin, yaşadıklarınızın kıymetini bilin, ailenizin kıymetini bilmeniz gerektiğini düşünüyorum ve bunları tekrardan sizlere hatırlatıyorum. Tabii ki bunlar bana kalmadı. Çoğunuzun bildiğinizi düşünüyorum. Ama işte her arefe olduğu gibi bugün de mezarlıklar doluydu arkadaşlar. Bu nedir? Tabii ki bu doğanın kanunu. Allah'ın bizi yaratmış olduğu bir döngü çerçevesinde hepimiz doğuyoruz, büyüyoruz ve ölüyoruz. O yüzden yaşadığımız her anın kıymetini bilmeniz gerektiğini düşünüyorum ve anı yaşayarak ve çevrenizdekilerin kıymetini bilerek yaşamanızın bu noktada önemli olduğunu düşündüğüm için sizlere bu cümleleri kuruyorum. Çünkü bir insan vefat ettiğinde, rahmetli olduğunda artık onu ölene kadar görme şansınız kalmıyor. Bu yüzden küslükleri bitirelim bu bayram inşallah. Konumuzdan da sapmadan tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız kutlu olsun ve videomuza geçiyorum. Evet, bu videoda neyi konuşacağız arkadaşlar? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yapmış olduğu bir iki açıklama var. Bu açıklamada neymiş? Ekonomide olumlu etkiyi ikinci yarısında göreceğiz diyor. Yani 4 yıllık seçimsiz dönemli programdaki hedeflerimizi gerçekleştirmek için kullanacağız demiş. Şimdi ben burada Ne anlamak istediğimi, yani daha doğrusu ne anlamak istediğimi değil de ne anlatılmak istediğini şöyle görüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki 4 sene seçim yok. Yani bir sürpriz olmazsa şu an için bir seçim gözükmüyor. Yani sıkılaşma politikası devam edecek. Bizim burada tasarruflarımızı artırmamız gerekiyor. Öncelikle yaptığımız her harekette gerçekten geleceğimizi düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımızda 1-2 dakikalık bir konuşma yapacağım. Daha sonra da şirketlere geçeceğim. Şimdi bu 1-2 dakikalık konuşmada gerçekten önemli gördüğüm bir cümleler kullanacağım ve önemli gördüğüm bir bakış açısı sizlere aktarmak isteyeceğim. Şimdi bugün 20 yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir şey değiştirmiyor. Önemli olan şu an için geliriniz var mı, çalışıyor musunuz, tasarruf yapabiliyor musunuz, yatırım yapabiliyor musunuz? Yapıyorsanız sizlere kulağınıza küpe olması için birkaç bir şey söyleyeceğim. Bunları belki biliyorsunuz ama illaki bilmeyenler de var. Bilenler de tekrar hatırlaması gerekiyor ve bunları da hayata geçirmesi gerekiyor. Şimdi önümüzdeki yıllarda otomasyonda çok fazla artışlar olacak ve bu otomasyondaki artışlar maalesef ve maalesef biz insan gücünün sanayide ve çeşitli yerlerde azalmasına sebep olacak. Şimdi sosyal medyada görüyoruz işte Çin'de kan alan robot, tahlillere bakan robot, efendime söyleyeyim garson robotlar, zaten Amazon bu konuda çok çok kendini aştı. Depolarında artık neredeyse insan çalışmıyor. O seviyeye geldi. Yarın öbür gün otomasyonla 5G ile beraber özellikle yollarda, uzun yollarda sürücüsüz tırlar, kamyon şoförleri, kamyonetler, eğer bir de bunlar da başladığını varsayarsak, yani bunlar bir günde iki günde olmayabilir arkadaşlar. Ama yani yıl bazında bakacak olursak emin olun geçtiğimiz 10 yılda yaşanan gelişmeler gelecek 10 yılda çok daha fazlası yaşanacak. Çünkü teknolojinin ilerleme hızı arttı. Çok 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 arttı. Yani bugün 80'lerde 90'larda çekilmiş bir filmi izlediğinizde biz bu hayatları ne ara yaşadık diyebilecek hale gelebilirsiniz. Özellikle şu an 50-55 yaşında bir izleyicimiz varsa ona sesleniyorum ki var, kanalda %30'luk bir takipçi var 45 ile 55 yaş arası. Şimdi onlar şöyle düşünebilir. Yani 80'lerden bir filmi açın izleyin. En basit. Yani bir Bizimkiler dizisi vardı eskiden. Açın onu bir izleyin. Yani hayatımız ne kadar değişmiş. Bugün 2030'larda 2040'larda çok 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 farklı noktalara gidecek bir yaşamdan sizlere bahsedebilirim. O yüzden yatırım yaparken bunlara gerçekten dikkat edin ve bunların neticesinde şu an için mevcutta çocuğunuz varsa veya siz tek de olabilirsiniz, bekar da olabilirsiniz. Şunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu çocuk yarın öbür gün gerçekten sizin elinizden tutmanıza ihtiyaç olacak seviyeye gelebilecek mi? Yani daha doğrusu siz elinizden tutmadan tek başına yaşayabilecek halde olacak mı? Niye bunu soruyorum? Çünkü işsizlik Hakikaten dünya genelinde bir artış gösterebilir otomasyonla beraber. Onun haricinde işte emlak çok pahalı hale geldi. Maaşlar belli seviyede, sizin alacağınız emekli belli seviyede. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Bakın bu noktada fonlar veya borsadan başka çaremiz yok arkadaşlar. Bugün 100 lira demeyin, 150 lira demeyin, bir tane şirket sayınızı bir lot bir lot arttırın. Yani bu gerçekten çok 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 önemli. Bugün 30 yaşında buna başladığınızda 50 yaşınıza kadar her ay dediğim gibi yani bir gün 2 lot alırsınız, bir gün 3 lot alırsınız, bir hafta 10 lot alırsınız. Bunları küçümsemeyin ve uzun vadede düşündüğünüzde bunların sonucunda 30 yaşında, 25 yaşında, 35 yaşında, 40 yaşında da başlasanız belli bir güzel bir sonuca ulaşacaksınız. Peki <coughs> şimdi burada bebek hisseler önemli. Tabii ara ara konuşuyoruz bunları ama burada evladiyelik dediğimiz her zaman var olacağına inandığımız yani adeta çok köklü büyük hisseler var mı? Var. İşte bunları konuşacağız bugün. 5 tane bu tarz şirket belirledim. Hepsinin aynı gruptan olmasını istemedim. Ve arada bazıları yani 3 tanesi 4 tanesi temettü de veriyor. Hatta bir tanesi de yeni, yeni temettü vereceğini açıkladı. Bunlar önemli çünkü kaç yaşında olursanız olun garanti şirketlerin, büyük şirketlerin, hiçbir şirketin garantisi yok. Bugün devletler bile yıkılıyor. Yani Allah göstermesin tabii de. İşte bugün dediğim gibi yani Irak ne halde, Suriye ne halde? Yani yeri geliyor devletler bile yok olabiliyor, çözülebiliyor. Hiçbir şirketin garantisi yok ama kapital de kendini yok etmez. Bu da bir gerçektir. Bugün işte bu tarz şirketlerin konuşacağımız 5 tane şirketimiz var. Bu şirketlerin ilkiyle başlayalım arkadaşlar. İlki Tüpraş. Benim çok çok beğendiğim, çok önemsediğim bir şirket. Burada hem büyüme var arkadaşlar hem de temettü verimi var. Koç Holding'e bağlı. Tabii hepsini Koç Holding'den veya Sabancı'dan seçmek istemedim. O yüzden biraz dağıttım şirketleri. Sonuçta yani insan bu beşer şaşar. Kolay kolay bu holdinglere bir şey olacağını düşünmüyorum ama gene de sepet yapmak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi açıkçası çarpanlarına vesaire bakmayacağım. Tüpraş büyük bir şirket. Burada neye bakacağım? Bakın temettü verimini gördüğünüzde aslında burada neyi anlatmak istediğimi anlayacağınızı düşünüyorum. 2019'dan sonra şirket biraz kendini korumaya aldı. 3-4 sene temettü vermedi. İşte burada da sepet mantığımız önem arz ediyor. Niye önem arz ediyor? Burada anlıyoruz yani. Sepetin niye önemli olduğunu burada anlıyoruz daha doğrusu. Cümleyi kuramadık. Ama daha sonra ne yapıyor? 2023'te 40 liralık temettü veriyor. Yani en son temettü verdiğinden neredeyse daha pahalı, daha fazla bir oranda temettü veriyor. O dönemlerde zaten şirket 40 TL falandı. Ve ne yapıyor arkadaşlar? %600 bedelsiz veriyor. Bedelsiz verdiğinde fiyatı hatırlamıyorum ama 500-600 liralardaydı ve şu an daha sonra 70-80'lere geldi ve 188 liraya tekrardan geldi. Belki bir sene sonra tekrardan 600 liralara doğru hareket edecek bir Tüpraş göreceğiz. Bilemiyorum kolay mı? Yani %100 artsa 360 lira yapar. Öyle hani birden yakalayamayabilir ama sonuçta Burada ne oldu? Siz 2019 yılında 1000 notunuz olsaydı şu an 7000 notunuz olacaktı ve 7000 notunuz olsaydı 2024 yılında yeni yatan temettüyle ne kadar temettü alacaktınız? 64-65 bin lira gibi gayet güzel bir rakam temettü alacaktınız. 50-55 yaşındaysanız, çoluğunuz çocuğunuz varsa işte bir ihtiyacınızı bununla giderebilecektiniz. Bu noktada önemli olan nedir arkadaşlar? İşte heybeyi doldurmak. Yani biz şu an, ben mesela 30'lu yaşlarımın başındayım. 50'li yaşlara kadar hatta artık yaşam, ya daha doğrusu çalışma hayatı gitgide artıyor. Tamam otomasyondan bahsettik ama sonuçta sektörler de genişliyor. Bu noktada kendinizi de geliştirmeniz lazım. İşte 55-60 yaşına kadar, 65 yaşına kadar belki de günde 2-3 saatte olsa belli bir işler yapacağız. Bu birikimlerimizde 50 yaşına kadar birikimlerimizi devam ettireceğiz. 50 yaşından sonra artık ufak ufak bu birikimleri kullanmaya ve sonuçta çoluk çocuk da büyüyeceği için, masraflarımız da artacağı için artık daha fazla birikim yapmak kolay olmayacaktır ama gerçekten yoğun tempo çalışabileceğiniz o 25 ile 50 yaş arasında hem birikime hem yaşama kullanın. Hocam biz yaşamayacak mıyız? Sosyal yaşamımız olmayacak mı? Olacak. Fazla çalışacaksın, ek işini yapacaksın. Sosyal yaşamına da vakit ayıracaksın. İşte ne yapacaksın? Boş boş sosyal medyada gezmeyeceksin. Oraları de iyi değerlendireceksin. Bugün telefonumuzun, hepimizin telefonunda şu özellik var. İşte X1 sitede ne kadar vakit harcadın, şunda ne kadar vakit harcadın girip baktığında aslında ek iş yapabilecek vaktin olduğunu, kendini geliştirebilecek vaktin olduğunu bu noktada göreceksin. <coughs> Evet, bu tarz evladiyelik hisselere nasıl bakılır teknikte? Ben bunlara günlük bakmam arkadaşlar. Dolar bazlı haftalık bakarım ve alım noktaları kolay kolay her zaman alım vermez. Doğrudur ama haftalıkta mesela şöyle kanal çizdiğimizde işte orta banda altına geldiğinde artık ufak ufak alım bölgeleri olabilir diye düşünüyorum. Şu an bayağı bir üst seviyelerde Tüpraş doğru. Yeni yatırımlarda olduğu için, özellikle rüzgar ve GES enerjisine doğru geçişleri de olduğu için değerine değer katıyor. Yani ben düşüş bekliyor muyum? Açıkçası teknik olarak iyi yerlerde değil ama ben gene de düşüş beklemiyorum. Çünkü çarpanlarda da hala bir pahalılık gözükmüyor. Geçelim diğer şirketimize Enka. Neredeyse her gün geri alım yapıyor. Patron şirketin arkasında 8.51'e kadar düşen bir fiili dolaşım oranı var. Tamam, Rusya'da savaş var eyvallah ama şirketin farklı bölgelerde de yatırımları mevcut. FK'sı yüksek değil. Artık şirket kendini ufak ufak toparlamaya başladı. 16 milyarlık bir kar geldi. 17 milyar hatta diyebiliriz buna. Piyasa değeri bölü defter değeri neredeyse değerine eşit. PEG rasyosu 0.02. Temettülere baktığımızda tamam bir Tüpraş kadar temettü vermiyor ama 7,5 milyar TL'lik bir temettü dağıtımı var. Ve 1 lira 14 kuruşluk temettü var. Fiyatı da o kadar yüksek değil. <coughs> 188 lira değil sonuçta.
Tüpraş'ın 5 kat altında bir fiyatı mevcut. Yani temettüyle çarptığınızda gene nereden baksanız bir 6 liralık temettü veriyor anlamına gelebilir bu. Yani Tüpraş'la kıyaslarsak eğer. <coughs> Baktığımızda bedelsiz en son 2022'de çok düşük de olsa bir bedelsiz vermiş. Yalnız bedelsiz verme alışkanlığı olduğunu da buradan görüyoruz arkadaşlar. Başka neyine bakabiliriz? Geri alımları söyledik zaten. Mesela şirket bilgilerine baktığımızda bakın kaç tane iştiraki var. Enka'nın buradan evladiyelik hisseler kısmına niye girebileceğini buradan da anlamanız lazım. Peki tekniğine de bakalım. Evet, bunu hemen dolara alıyorum arkadaşlar. Dolardan da haftalığa alıyorum. Şimdi tabii Fibonacci yapmışız ama şu Fibonacci'yi ben bir sileceğim. Şunları da bir sileyim. Hemen bir kanal nasıl çekiyorum onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle bir dip noktası kendimizi aldığımızda şu şekilde bir kanal çalışması yapıyoruz. Şimdi burada ortalama 2005'ten beri genel bir kanal var. İşte bu kanalın üst bandında eğer şirketle ilgili çok büyük yatırımlar yoksa ben alım kolay kolay yapmıyorum. Alt banda da geldikçe alım iştahımda artışlar söz konusu olabiliyor. Evet, bir diğer şirketimiz Enerjisa. Gene temettü verimi var. FK biraz yüksek de olsa piyasa değeri bölü defter değeri gayet yerinde. Fiili dolaşım oranı 19.98. Sermaye artırımları ve temettülere geldiğinde 2 lira 51 kuruşluk bir temettü açıkladı. 2 Mayıs'ta temettüyü dağıtacak arkadaşlar. Daha bir bedelsiz yok. Bu da önemli. İlla ki bu şirketler bedelsiz verecekler. Tamam, ödenmiş sermayesi yüksek ama <coughs> TL'nin de enflasyonuyla bu ödenmiş sermaye burada kalacağını ben düşünmüyorum. Şimdi Enerjisa'da grafik biraz daha küçük olacak. 2018'de halka arz oldu diye hatırlıyorum çünkü. Ama gene stratejimiz bu şekilde aynı. Bakın kanal stratejisi. Mesela bu bölge biraz daha alım bölgeleri. Bu bölgede olabilir, bu bölgede olabilir. Yani nedir? Kanalda alt tabana yaklaştıkça alım iştahının artması doğaldır arkadaşlar. Çünkü genelde ya bir yükselen kanalda oluyor ya da dolar bazlı belli bir kanal içinde hareket ediyor. Yani bu da şu demek anlamına gelmiyor tabii ki. Hani dolar bazlı bu şirketler hiç kazandırmıyor mu? Kazandırıyor. Yani bir bakıyorsunuz bazen bu kanallar bozuluyor. Yukarı doğru yeni bir kanal açılabiliyor. Bunlar da tabii ki olmuyor değil. Bir diğer şirketimiz de savunma sanayinden Aselsan. Biraz yavaş gider, doğrudur. Yatırımcısını bıktırabilir. Yani bunların hepsine katılıyorum. FK'sı da yüksek gelmiş. Çünkü karlılık biraz aslında iyi de bir karlılık gelmiş ama gene de FK yüksek kaldığını söyleyebilirim. PD bölü DD'de baktığımız şirketler arasında en yükseği diyebiliriz.
<coughs> Ama şu bir gerçek, artık ilk 50'de savunma sanayinde dünyada ilk 50'de tek şirketimiz Aselsan, en son veriler o şekildeydi. Ve dünyadaki gerginlik arttıkça da Aselsan'ın işlerinin ben kolay kolay azalacağını düşünmüyorum. Şimdi temettü açısından şirket olumlu değil arkadaşlar. Ama portföy çeşitliliği anlamında işte bir kimya, plastik, rafineri, tüpraş, inşaat, enka, enerji dağıtımı ve enerji sektöründe Enerjisa, bir tane de savunma sanayine koyabilirsek Aselsan'ı ben bu noktada uygun gördüm. Aklıma geldi. Onun yerine mesela Bimaş da olabilir, Fortoto olabilir, işte Tofaş olabilir. Biraz da dediğim gibi sektörel çeşitlilik ve farklı holdinglerden şirketler olması için de Aselsan'ı koydum diyebiliriz veya Ereğli olabilir. Baktığımızda 2023'te %100'lük bir bedelsiz kararı almış. Ne zaman? 25 Ağustos'ta. <coughs> Evet, öksürük biraz var arkadaşlar. Şimdi iyice iftara da yaklaştık. Artık boğazlar kuruyor malumunuz. Son iftarı da bugün yapacağız. Daha sonra 11 ay Ramazan'ı özleyeceğiz inşallah. Şimdi burada da bakın şöyle bir kanal çizdiğimizde ne görüyoruz? Bu şekilde tepe noktaları ve dip noktaları ve tepe noktalarını görüyoruz. Tabii ki burada dediğim gibi mesela bakın bu noktada RSI çok düşmüş. Kanalda tam dipte değil ama mesela RSI'nin bu noktada kırmızı olması bizler için güzel bir veri. Veya burada illa kanal çalışması da gerekmiyor. Mesela RSI'nin yeşil olması artık ufak ufak bize sat diyor. Mesela bakın burada da RSI yeşil, ufak ufak satılabilir anlamına geliyor. Şimdi şu bir gerçek arkadaşlar. Hiçbir zaman teknikte garanti %100 kesin bir kural yoktur. Yani hocam RSI yeşil, işte ben sattım buradan, aldı biraz daha gitti. Şimdi RSI burada biraz oyalanır. Ne olur? Rahatlar o bölgede, tekrardan yukarı doğru da çıkabilir. O ayrı bir konu. Ama siz bu noktada zaten bu tarz hisseler kumbara hisseler. Yani işte Türk Hava Yolları, Enerjisa, Aselsan, Enka, Tüpraş, ben bunlardan bahsetmiyorum. Şu an tekniği görünce açıkçası aklıma geldi. Bu tarz hisselerde düşük noktalardan alacaksınız. Yüksekten de yani şirketle ilgili gidişatında çok büyük bir şey yoksa ben satılmasının mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bu tarz büyük şirketlerden bahsediyorum ama diğer yani yan tahtalardan vesaire değil. Yani yan tahtalarda da belli bir kar almadan gene kolay kolay ben kendi adıma çıkmam. Yani orta ve uzun vadeyi bu noktada kafanıza iyice kazımanız lazım. İşte 8 liradan aldım, 10 liradan sattım falan, bunlarla kolay kolay bir gelecek inşa etmek kolay değil. Evet, diğer şirketimiz Türk Hava Yolları.
Pandemi dönemi 7 liraydı. Çok net hatırlıyorum. %244 artmış net dönem karı. FK 2.62 belki de anlattığım şirketlerin en ucuzu. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.93. Baktığınızda 50-45'lik fiili dolaşım oranı var. Gayet güzel. Sermaye artırımları ve temettülere geldiğimizde bir bedelsiz var. Temettü bu sene verecek diye ben gördüm. Daha bir kap gelmemiş herhalde. Bunu da gözükmüyor ama ben öyle bir karar aldıklarını açıkçası bir yerde okudum ama emin de değilim. <coughs> Onu da zamanla görürüz arkadaşlar. Ama temettü vermese de bu noktada 3 sene önce 7 lira olan bir şirketten bahsediyoruz. Şu an 309 TL'de. Yani ne demek istediğimi anladınız. Evet. Şimdi dolar bazlıya açtık. Bakın dolar bazlı işte kanalı aşan bir şirket. Az önce bahsettiğim örnek bakın bu noktada 1.60'lardaymış. Artık 10 dolar bandına gelmiş. Burada ne yapıyor? Hemen yeni bir kanal çalışması yapıyor arkadaşlar. Bu kanalın da şu an üst bandında. Yani bu noktada belli bir bölgede belki gidebilir. O ayrı bir konu. Sonra tekrardan yukarı yönlü bir kanal çalışması da yapabilir. Yani bu tarz evladiyelik şirketlerde neymiş? Dolar bazlı da kazandırıyormuş. Bakın 2021'de 1.60 dolarken şu an 9.51 dolar. Yani kazandırmıyor diye bir şey yok arkadaşlar. Evet, ne yaptık? 5 tane evladiyelik şirketimizi konuştuk. Videoyu bu noktada tamamlıyorum. Tekrardan bayramınızı kutlarım. Yarın hep beraber inşallah sevdiklerimizle vakit geçiririz. Bu noktada ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, abone oluyoruz. %80 hala abone olmayan var arkadaşlar. Zaten bunlar abone olsa 10.000 bandını da rahatlıkla aşabiliriz. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Beğenenlere de, yorum yapanlara da ellerinize sağlık. Yorumlarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum.